Düşündüm şu anda. Tam şu anda düşündüm hatta bunu. Şöyle yaparız. Hocam bir git be.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Bizi bitirdim be.
Sus arkadaş ya, sus yani.
Şurayı da en azından şu şekilde. Hani bu
Bu.
bir dakika, orayı çekmeyeceğiz. Orayı şöyle yapacağız. Ve sonrasında hocam siz diyeceksiniz ki bu temel nerede? Ben de diyeceğim ki Dursun'un yanında.
Çoktandır kayıp.
Mehmet kişisi yorum atacak. İşte ben o binaya benim ismim koyulmasını istiyorum diyecek. İşte onun karşısındaki binaya işte birisi kim olur? Mesela Taha olur. Taha mesela gelecek buraya, diyecek ki ben o Mehmet binasının karşısındaki binaya ben kendi ismim verilmesini istiyorum diye yorum attığınız zaman. Evet sayın Minecraft Belediyesi takipçileri, bugün şehrimize, yapılarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yükselen binalar, ışıl ışıl sokaklar. Herkesin bir yeri var, herkesin bir hayali.
Evet arkadaşlar, bugün bayağıdır bu tarafı görmemiştik. Hatırlarsınız bu ilk başlarda tanıtımı yapmıştım.
İçine giriş yaptık. Sokak lambaları görüyorsunuz. Evlerimiz. Bunlarda da aynı. Hani anladın mı? Her yerin bir odası, tuvaleti bilmem neyi, her yeri hazır hocam.
Tabiri caizse buraya Alsancak dediğimiz yere şu an kaldığımız yerden ilk defa uzun zaman sonra devam ediyoruz. Ama bu taraflara biraz farklı bakacağız. Bakın burayı bu arada çok güzel bir planım var oraya. Çok güzel böyle teras yapacağız. Üf, var ya orası mis gibi bir kafe olacak. Orayı manzarası falan da mükemmel olacak çünkü. Köprüyü falan arkadaşlar bayağıdır görmediniz tabii ki. Ben de bayağıdır geçmedim buradan. Şöyle bir Alsancak'ımıza bir yol üstü bir uğrayalım dedim. Uğramışken de en azından bayağıdır bu tarafa yapı yapmadık. Bu taraf çok boş kaldı. Dedim ki en azından hani bir iki tane bir temel atalım. Bir binamızın temeli olsun. Hem de orayı bir doldurmuş olalım. Bu tarafa biraz yoğunlaşalım. Çünkü sürekli o tarafa genişliyoruz. Biraz da bu tarafa ve köy tarafına doğru dedim ki yoğunlaşalım. Temellerden birini arkadaşlar buraya atacağım. Bu BİM'in yazısı biraz kapanmış olacak ama olsun, en azından bir arkada kalmış olacak bir tık. Çok fazla değil. Buraya yine tabii yürüyüş yolu yaparız. Yaya yolu. Hani yürüyen geçen görür en azından hocam, anladın mı? Bir ara sokak misali. Derken hava gitti. Bir dakika. Oha lan. Bu shader bu kadar gerçekçi miydi lan? Yollar bile ıslandı ha. Bakayım. Oğlum harbiden bayağı değişmiş. Neyse. Şimdi dediğim gibi bir temeli buraya atacağız. Buraya bir bina yapacağız yani. Tabii sonraki bölümlerde. Şu an sadece temelini atacağız bu bölümde. Bir buraya, bir tane de burası boş kalacak. Bir tane de şu köşeye şöyle en azından bir tane yaparsak, temel atarsak en azından karşılıklı iki binamızın garanti olmuş olur. Çok değişik geldi bana burası. Niye böyle oldu? Bu tarafları doldurmayacağız arkadaşlar. Bu taraflar, buralar insanlarımızın yuvalanacağı yerler, çimler. Buraya bir bina dikeceğiz ama binayı ilk öncelikle bir krokisini çıkarmamız lazım. Bunun önce ne yapacağız? İlk öncelikle şöyle bir göz ucu. Bir dakika hocam, sen bir çık bakayım.
Şuraya şöyle bir geldiğimiz zaman hani bir krokisini çıkaralım ki ona göre temelini atalım. Sonra bir yanlışlık olmasın hocam. Şimdi mesela burada bir 4 blokluk boşluk bırakırsak tamam mı? Girişini şu yandan yaparız mesela. Aynı bunun gibi bu hizada. Şöyle oluyor aynen. Şöyle yaptığım zaman buradan bir iki giriş olacak. Bu apartman girişi. Şöyle yani biz bu bölgeye yapacağız evimizi. Aynı bunun tarzında gidersek. Dörtlü, dörtlü, şöyle. Dörtlü demişim pardon, üçlü şekilde. Burası okey. Şimdi buraya geldiğimiz zaman biz bu tarafı mesela nasıl yapmışız? 3, 4, 5'li cam yapmışız. Sonrasında üstünde balkon balkon var. Üçlü atalım. Ama şöyle bir plan yapalım. Önceki yapıdan hatırlarsınız belki arkadaşlar. Şu şekilde atsak. Sona gelsek. Burayı üçlü yapmıştık değil mi lan? Aynen. Sonra gelip buradan böyle devam etsek. Şöyle yaparsak. Aynen. Şimdi istediğim gibi oldu işte. Bu aralıklar duvar olacak. Yani şu üçlü yaptığımız yer duvar olacak. Duvar için en azından hani dışarıdan bir gölgeli bir görünüş sağlayacak bize. Tamam. Güzel. Camları da tam blok falan okey oldu. Tam güzel oldu yani. İstediğim gibi oldu şu an. Onu da şöyle hemen şuradan bir temelini seçelim. Bunu da aynı hizadan şöyle gelelim. Bu değil mi lan hizadan? Aynen. Buradan geldiğimiz zaman şöyle bunun temelini biraz şöyle aşağı inip set birimizi çekiyoruz. Ve üstüne de tabii ki de ne yapacağız? Şu şekilde temizlemek amacıyla olaya gireceğiz. Şöyle yapalım. Şimdi temelimizin şeyi hazır. Şimdi burayı da en azından zaten full kapalı olacak burası doğal olarak. Burası da binamızın girişi olacağı için şöyle olacak. Binanın girişini buradan mı yapsak acaba aslında diye düşündüm ama yani yok ya, o aradan girmesi daha mantıklı olur. Buradan çok geçen olur. En azından orası hani arkada hani hırsızlık olayını azaltmış oluruz bu şekilde diye düşündüm şu anda. Tam şu anda düşündüm hatta bunu. Şöyle yaparız. Hocam bir git be.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Bizi bitirdim be.
Sus arkadaş ya, sus yani.
Buralar ama tabii ki de normal üçlü olarak gideceğiz ki simetrimiz bozulmasın. Burayı şöyle kapatmış olacağız. Şurayı da en azından şu şekilde. Hani bu
Bunu.
tuğla koyuyoruz ama arkadaşlar bu tuğlayı neden koyuyoruz? En azından idareten gözüksün diye bu şekilde. Hani ne olacağı belli, ne olduğu belli olsun gibi. Şöyle yapacağız. Tamam, burayı böyle bir karış attıralım. Bunları şu şekilde kapatıyoruz. Hocam bir git ya. Tamam, bak çok güzel oldu şu an mesela bence. Girişi bu şekilde yapsak yoksa şöyle mi yapalım diye düşündüm ama böyle çok açık kalıyor. İçeri su alır. Yağmur yağdığı zaman oralar akacak gidecek, anladın mı? Sonra oradan içeri su gelecek. Sonra vay belediye başkanım benim evime su giriyor.
Girmez abi, bak ben şu an yaptım. Bu halde hiçbir şey giremez bu eve. Evet. Bu ilk binamızın temeli bu şekilde. İlk binamızın temelini attık. Gayet de güzel oldu yani şu an gördüğünüz üzere köşeyi tamamlamış olduk. Şimdi de aslında aynısından bir tane de buraya dikebiliriz. Buraya çok yaklaşmadan yol kenarında en azından şöyle mesela nasıl yapabiliriz? Mesela şu hizadan, ben kafamı döndürdüm bu arada. Niye döndürdüm bilmiyorum o dönüşle birlikte. Mesela buradan, tamam mı? Aynı onun gibi şöyle hocam bir dakika şöyle alayım. Şöyle bir gidelim. Bakalım. Mesela bu köşe 3 yapacağız, 3 yapacağız. Şöyle gideceğiz, tamam mı? Geldik, geldik. Tık yaptık. Okey. Bir tane daha yapsak şöyle okeydir sanki. Aynı orası gibi üçlü yaptık. Tamam mı? 3 tane. Burayı çok şey yapmışız bu arada. Neyse. Şimdi bu binanın girişini nasıl yapacağız? Bu binanın girişini buradan yapalım. Daha güzel. Burayı da şu şekilde yapacağız. Bir dakika böyle. Tamam. Yine aynı şekil. Hocam bir gitsen. Tamam mı? Kaç oldu? 1, 2. Yani şöyle baktığım zaman çok da bir geniş olmayan bir ev oluyor. Tamam, yeterli zaten. Çok da geniş eve gerek yok hocam. Sonra buradan da yine aynı şekilde bir giriş yaparız. Şuradan iki girişli. Tamam, bu ikisi giriş olur. Tamam. Yine diğeri gibi apartmanın içi biraz dar olacak. Ama problem mi? Değil tabii ki de. O yüzden şimdi burayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya aldık. Gelelim buraya. Tam bu köşeden alalım ki burayı da bir çatlatalım. Heh, şimdi oldu. Buraları da zaten alacağız yine. Bir dakika hocam, bir dakika sabır. Hiç sıkıntımız yok. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Aa, güvenlikle alakalı bir sıkıntımız yok demişken arkadaşlar. Tabii ki de biz bu şehre ne yapacağız? Silahlı kuvvetler, emniyet, yani bunlar önemli. Sağlık şeyini yaptık ama emniyeti yapmadık. Onu da yapmamız lazım tabii ki. Ufaktan set 98'i biz çekelim yine temel amaçlı. Hop, ikili almışız. Slash unluğumuzu bir dakika orayı çekmeyeceğiz. Orayı şöyle yapacağız. Ve sonrasında hocam siz diyeceksiniz ki bu temel nerede? Ben de diyeceğim ki Dursun'un yanında.
Çoktandır kayıp.
Evet, bu komik espriden sonra da şöyle bir temel olayına gireceğiz. Birimizi çekelim ve temelimizi atmış olduk. Sonra geldik tık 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 tık.
Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Geldin. Bir dakika pardon, yanlış yerleri kırdım ama. Evet, temeller oluştu. Burayı da aynı şekilde yine diğerleri gibi şöyle en azından bir yüksekliği olsun ki neyi ne yaptığımızı belli olsun. Burada bir ayrıntı mı kaçırdık biz? Niye böyle bir şey oldu şu an? Ben bir yer... Ha tamam, bak burayı sıkıntı yapmışız. Şöyle yapacağız. Tamam, şimdi çözdük olayı, tamam. Buraları da çektik. Bunları da aldık mı en azından belli olsun. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en azından ne yapmış olduk? Şehrimizi bir tık daha ileri seviyeye taşımış olduk. Şimdi bu iki tabii ki de temel kalmayacak. Bir sonraki videoda da kaldığımız yerden tabii ki de Bina bina ne yapacağız? Devam edeceğiz. Daha sonrasında buralara tabii biraz daha ilerleyeceğiz, yükseleceğiz. Ama bu tarafa ellemeyeceğiz. Bu tarafa ellemiyoruz. Buraya doğru da gidebiliriz belki. Ya bu köy zaten, köye doğru gider miyiz? Yani köyle şehri ben pek karıştırmak istemiyorum. O yüzden o büyük ihtimal ellemem. Yani o tarafa doğru genişlemeyiz. Yani şuraya doğru, oraya doğru. Ha, her yere doğru genişleriz ama köye doğru genişlemeyi düşünmüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bu arada şöyle de bir şey söyleyeceğim. Yapılarımıza, binalarımıza hani sosyal tesis bir şeyler yapıyoruz ya mesela. Bunlara isimler vermek istiyorum ya. Şöyle yapacağız. Atıyorum yeni yaptığımız bir bina var ya mesela, şu an bu binaya ismini vermek istediğim biri var mesela. Atıyorum Mehmet kişisi yorum atacak. İşte ben o binaya benim ismim koyulmasını istiyorum diyecek. İşte onun karşısındaki binaya işte birisi kim olur? Mesela Taha olur. Taha mesela gelecek buraya, diyecek ki ben o Mehmet binasının karşısındaki binaya ben kendi ismimi verilmesini istiyorum diye yorum attığınız zaman ben o şehirlerde o yapıları yaparken bina bitiminde o yapılara arkadaşlar isminizi vereceğim. Mesela işte bu bina temelini attık. Buna vereceğiz. Bir sonraki videoda atıyorum sosyal tesis yaptık. Sosyal tesisi yaparken o attığım videoya yorum atanların ismini, yani yapıya vermemi istediğiniz isimleri yorum olarak atın. Ben de sonraki videolarda da o yapıya istediğiniz o isimleri vereyim. Bu şekilde de aramızda bir etkileşim olmuş olur diye düşünüyorum. Böyleydi. Bu oğlum şeydir güzelmiş ama ha. Gerçekçi, bayağı gerçekçi geldi. Bu kadardı. Bir sonraki videolarda, bir sonraki yapılarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.